Selamünaleyküm arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün yeni bir üniteye geçmenin heyecanı içerisindeyiz. Ünitemizin konusu İslam düşüncesinde yorumlar. İslam düşüncesinde yorumlar ünitesinde evvela dinin ne olduğuna bakacağız. Bir de din anlayışının ne olduğuna bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Din ile din anlayışı farklı kavramlardır. O halde dinin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Din Allah tarafından insanların hem dünya hem de ahiret mutluluğunu kazanmaları için peygamberleri vasıtasıyla göndermiş olduğu bir kurallar bütünüdür. Bu kuralları belirleyen Allah'tır ve bu kuralların bize bildirilmesi için vahiy ile peygamberini göndermiş, peygamberi de bunları bize anlatmıştır. O halde arkadaşlar, din dediğimiz o kurallar bütünü asla değiştirilemez. Nedir onlar? İşte bizim bildiğimiz imanın şartlarıdır. Bizim bildiğimiz ibadetlerimizdir. Bunlar veya bildiğimiz helaller, haramlardır. Allah'ın bize bildirmiş olduğu. Bunlar değiştirilemez. Ama arkadaşlar, bu din zaman içerisinde veya farklı bakış açılarıyla bir takım bu dine yorumlamalar ne yapılabilir? Getirilebilir. O halde din anlayışı, yani bu din adına getirilen yorumlamalara ise biz ne diyoruz? Din anlayışı diyoruz. Din anlayışı nedir peki arkadaşlar? Din anlayışı bu konuda, din konusunda bilgili uzman kişilerin dini yorumlamalarına biz din anlayışı diyoruz. Peki niçin yorumlama ihtiyacı duyuyorlar? Şundan dolayı arkadaşlar, zaman içerisinde insanlar bir takım farklılıklarla karşılaşabiliyorlar. Öyle değil mi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde insanlar karşılaştıkları sorunları gelip Peygamber Efendimiz'e soruyorlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onlara verdikleri cevap dinin kendisi oluyordu. Peki Peygamber Efendimiz vefat etti. İnsanların aklına dinle ilgili gelen bir takım soruları kime danışacaklardı? O halde o dönemin din uzmanlarına danışacaklardı arkadaşlar. Yani dini iyi bilen, kendisini din konusunda yetiştirmiş olan alimlere danışacaklar. Bu alimlerin verdikleri, yorumladıkları bilgilere göre ise bu insanlar o yorumlara inanacaklar ve o yorumlara göre ibadetlerini yapacaklardı.
O nedenle arkadaşlar zaman içerisinde dinin farklı yorumlamaları ortaya çıktı. Bu da din anlayışını beraberinde getirdi. Mesela ben şimdi size sorsam bu nedir? Hepiniz tahta kalemi olduğunu söyleyeceksiniz, değil mi? Peki bu tahta kalemini bana yorumlayın diye size sorsam ne diyeceksiniz? Bazılarınız bu tahta kalemin başlığının beyaz olduğunu söyleyecek. Bazıları bu tahta kaleminin renginin siyah olduğunu söyleyecek. Bazıları üzerindeki yazıların ne kadar düzenli yazılmış olduğunu söyleyecek. Bazıları işte içindeki mürekkebin yarısının bittiğini söyleyecek. Bazıları tutamaç yerinin tırtıklı bir kalem olduğunu söyleyecek. Bakın, iş yoruma döküldüğü zaman bu kalem hakkında bir sürü yorum ortaya çıkıyor. Değil mi arkadaşlar? Ama bu maddenin kalem olduğu gerçeğini değiştiriyor mu? Hayır, değiştirmiyor. O kadar çeşitli yorumların ortaya atılmasına rağmen, o kadar çeşitli yorumlar ortaya atılmasına rağmen bu durum bu kalemin aslını değiştirmiyor. Din de böyle arkadaşlar. Din hakkında ortaya çıkmış olan yorumlar aslında zenginliktir. İnsanların o dini daha kolay yaşamalarına sebep olur. Din adına ortaya çıkmış olan yorumlar dinin kendisini değiştirmez. İnsanların ihtiyaçlarına göre veya zamanlarına göre, zamanın, dönemin şartlarına göre din yorumlanabilir arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bir gün bir sahabe gelir, ona sorar. Ya Resulallah, ben ne yapsam daha iyi ibadetlerimi yapmış olurum diye sorar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de namazını terk etme der. Aynı soruyu başka bir sahabe sorar. O da der ki annene babana iyilikte bulun. Demek ki arkadaşlar insanların içerisindeki bulunduğu şartlar, durumlar dinin yorumlanmasını ne yapabilir? Farklılaştırabilir. Nasıl ki biz dışarıya baktığımızda bir manzarayı gördüğümüzde kimimiz o manzaranın ağaçlarından bahseder. Kimimiz o manzaranın yeşilliklerinden bahseder. Kimimiz o manzaranın havuzundan bahseder. İşte arkadaşlar dine insanların bakış anlayışı, o dini bilen, o din uzmanlarının bakış anlayışıyla oluşan yorumlara biz din anlayışı diyoruz. Kitabınızda bir bilgi notu var. Orayı sizinle paylaşmak istiyorum. Din konusunda ortaya çıkan farklı yorum ve anlayışlar dinin esasına ve özüne yönelik olamaz. Yani dinin aslına Aslına uygun olmayan anlayışlar olamaz arkadaşlar. Hiç kimse Kur'an'da açıkça belirtilen iman esaslarını, ibadetlerini değiştirme, azaltma ya da çoğaltma hakkına sahip değildir. Kur'an'da açıkça haram olduğu belirtilen bir şeyi helal kılma yetkisi de hiç kimseye verilmemiştir. O halde arkadaşlar bu dini yorumlayan din uzmanları dinin bu sabit olan noktalarına dokunmadan nüans farklılıklarında, yani detaylarda ne yapıyor? Yorum farklılıklarına, anlayış farklılıklarına gidebiliyor. İşte bunu ameli mezheplerde çok görüyoruz değil mi? İleride de konumuz gelecek. Mesela bizim yaşadığımız ülkemizde iki tane büyük ameli mezhep noktasında biz onların görüşlerine göre ibadetlerimizi yapıyoruz. Mesela bunlardan biri Hanefi mezhebi, diğeri de Şafii mezhebi. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin döneminden sonra insanlar bir takım din hususunda problemlerle karşılaşmışlar ve gelmişler onu hocalara sormuşlar. Geliyor biri diyor ki işte İmam-ı Ebu Hanife Hazretlerine ben abdestliyken kanım aktı. Bu benim abdestimi bozar mı? Ebu Hanife Hazretleri de tabii araştırıyor, Kur'an ve sünnete bakıyor. Arkadaşlar şunu unutmayalım. Dini yorumlarken, bir din anlayışı ortaya koyarken mutlaka bizim temelimiz Kur'an ve sünnet olmalı arkadaşlar. Kur'an ve sünnete bakıyor, bir takım çıkarımlarda, kıyaslarda bulunuyor ve şöyle diyor, abdestliyseniz kanınız akarsa bu abdestiniz bozulur, tekrar abdest almanız gerekir. Niçin böyle bir anlayış içerisinde Ebu Hanife? Çünkü Allah bize abdestin hangi durumlarda bozulacağını bildirmemiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylemiş olduğu, bize ulaştırmış olduğu Peygamber Efendimiz'den gelen hadislerde arkadaşlar böyle bir mevzunun cevabı yok. Peki Peygamber Efendimiz de hayatta değil. Kime soracaklar bunu? Bu konudaki din uzmanlarına soracaklar. O halde Ebu Hanife öyle demiş. Bir kısım insanın da kafasına bu soru takılmış. Gitmiş İmam Şafii Hazretlerine sormuş. İmam Şafii Hazretleri de demiş ki o da Kur'an'a ve sünnete bakarak bir takım kıyaslar çıkarmış, bir takım hükümler çıkarmış. Eğer akan kan çok fazla değilse o halde abdestiniz bozulmaz demiş. Ne oldu arkadaşlar böylece? İki farklı din anlayışı ortaya çıktı.
İki farklı din anlayışı ortaya çıktı. Ama nerede ortaya çıktı bu din anlayışı? İbadetleri uygulama şeklinde çıktı. Yoksa dinin kendisinde değil. İmam Şafii Hazretleri işte Kur'an şu kadar ayettir de Ebu Hanife Hazretleri Kur'an bu kadar ayettir dememiş. Veya İmam Şafii Hazretleri Hazreti Muhammed son peygamber değildir de İmam Şafii Hazretleri Hazreti Peygamber son peygamberdir. Böyle bir görüş ayrılığı yok. Çünkü bunlar dinin kendisi arkadaşlar. Dinin kendisinde, dinin kurallarında bir farklılık olamaz. Ancak dinin emretmiş olduğu ibadetleri hayatımızda yaşama şekliyle, onları hayatımızda kolaylaştırma şekliyle yorum farklılıkları ortaya çıkabilir arkadaşlar. Bu önemli bir mevzu. O halde din anlayışındaki yorum farklılıklarının sebeplerine geleceğiz. Din ve din anlayışı arasında şu farkları söyleyebiliriz arkadaşlar. Din, Allah'ın peygamberler aracılığı ile gönderdiği emirleri içerir. Din, Allah'ın peygamberleri aracılığıyla gönderdiği emirleri içerir. Tektir, başka hiçbir din olamaz. Tektir. Vahye dayanır. Kişilere göre değişmez. Din, Allah'ın peygamberi aracılığıyla gönderdiği vahiylerden oluşur. Vahye dayanır, kişilere göre değişmez ve tektir. Din anlayışı nedir? Allah'ın göndermiş olduğu dinin farklı kişiler tarafından, özellikle dinin uzmanı olmuş olan kişiler tarafından farklı bir şekilde yorumlanmasıdır. İki, din anlayışı birden çok olabilir. Ne demiştik? Din tektir ama din anlayışı birden çok olabilir. Üç, din anlayışı vahyin yorumlanmasına dayanır. Din neye dayanırdı? Vahye dayanırdı. Peki din anlayışı neye dayanır? Bu vahyin yorumlanmasına dayanır. Yorumlanmasına dayanır. O halde din konusunda uzman olan kişiler zamanın şartlarına göre veya insanların ihtiyaçlarına göre Kur'an ayetlerini farklı farklı ne yapabilirler? Yorumlayabilirler. Ama dinde o Allah Resulüne gönderilen vahiy tektir, değişmez. Ancak bu vahyin yorumlanması değişkenlik gösterilebilir. Ne demiştik? Bu kalemin kalem olduğu değişmez. Veya bu tahta kaleminin tahta kalemi olduğu değişmez. Ama bu tahta kaleminin dönemin şartlarına göre veya içinde bulunan duruma göre, şartlara göre insanlar tarafından bu kaleme, bu tahta kalemine bakış açısı, bu tahta kalemini yorumlama ne yapabilir? Değişebilir arkadaşlar.
Bir de din anlayışı kişilere göre değişir. Bakın, dinin kendisi kişilere göre değişmez. Ama din anlayışı kişilere göre değişebilir. Bu durumda da arkadaşlar o kişiler Kur'an ve sünnete bakarak kendi mantıkları yönüyle ne yapabilirler? Bu din anlayışındaki farklı yorumları ortaya çıkarabilirler. Demiştik ki arkadaşlar, din anlayışı farklılıkları, din anlayışındaki farklılıklar zenginliktir. İnsanların özellikle ibadetleri kolayca yapabilme noktasında, ibadetlerin kolaylaştırılması noktasında din anlayışı önemli bir etkiye sahiptir. Mesela kırsal bölgelerde genelde köylüler çiftçilikle uğraşır. Bu çiftçilikle uğraşan köylüler tarlaları ekiyorlar, biçiyorlar. Tabii ekerken biçerken namaz saatleri geliyor. Bulundukları ortamda namaz kılmaları gerekiyor. O zaman İmam Şafii'nin çok kan akmadıktan sonra abdestiniz bozulmaz. Elleri yara bere içerisinde oluyor çünkü. Çok, çok kan akmadıktan sonra abdestiniz bozulmaz yorumunu, anlayışını uygulayabilirler. Mesela Ebu Hanife Hazretleri de bu olaya farklı bakmış. Ebu Hanife Hazretleri daha çok merkezi yerlerde yaşadığı için, yani şehirlerde yaşadığı için, kırsal alanlarda, köylerde değil de şehir insanına durumuna göre ne yapmış? Fetva vermiş. Demiş ki hayır, kanın akması yeterlidir abdestin bozulması için. İmam Şafii gibi çok kan akması değil, kanın birazcık da akması, az da akması abdestin bozulması noktasında yeterlidir demiş. Bu fark neyden kaynaklanmış arkadaşlar? Şundan kaynaklanmış. İmam Ebu Hanife içinde bulunduğu kırsal kentlerin, köy ortamlarında insanların tarımla uğraşıp da işte elleri yara içerisinde kalan insanların durumunu düşünerek bu tür bir kolaylığı ne yapmış? Sağlamış. Ebu Hanife Hazretleri de tabii daha merkezi yerlerde yaşadığı için fetvasını, daha doğrusu bu din anlayışını buna göre yorumlamış arkadaşlar. Evet, şimdi din anlayışındaki yorum farklılıklarının temel sebeplerine baktığımızda ilk sırada insan yapısından kaynaklanan farklılıkları görüyoruz. Her insan aynı olmayabiliyor arkadaşlar ki öyledir zaten. İnsanlar fabrikadan çıkmış gibi değillerdir. Farklı düşüncede olan, farklı duygulara sahip olan insanlar vardır. Kimi insanlar olaylara gerçekçi bakarlar. Kimi insanlar olaylara duygusal bakarlar. İşte bu din anlayışını ortaya koyan, yorumlayan insanların da bu kişisel yapıları bu yorum farklılıklarının oluşmasına sebep olmuştur.
Ayrıca bu insanların yaşadığı tecrübeler, aldığı eğitim de ve yaşadığı bölgelerde bu din anlayışlarının oluşmasına sebep olmuştur arkadaşlar. İkinci sırada toplumun içerisindeki ekonomik yapıyı görebiliyoruz. Daha zengin toplumlarda farklı din anlayışları ortaya çıkabiliyor. Daha yoksul toplumlarda farklı din yorumları, farklı din anlayışları ortaya çıkıyor. Özellikle örf ve adetlerin etkisini de görebiliyoruz arkadaşlar din anlayışlarında. Her din aliminin yaşadığı farklı kültürler, farklı örfler var ve bu noktada bunların da din anlayışına etki ettiğini görmekteyiz. Toplumda yaşanan bir takım sıkıntılar, afettir, savaştır, felakettir. Bunların hepsi din anlayışlarında önemli etkiye sahiptir. İklim ve coğrafi şartlar da din anlayışlarının yorumlanmasında önemli etkiye sahiplerdir. Aynı zamanda siyasi meseleler de din anlayışının, dinin yorumlanmasında önemli etkiye sahiptir. Arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize dua ediyorum. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.